Türkiye İstatistik Kurumu her ayın 3'ünde merakla beklenen enflasyon verilerini resmi internet sitesi üzerinden resmen açıklıyor. Milyonlarca kişinin merak ettiği ve araştırdığı TEFE TÜFE Ağustos 2023 rakamları az önce Türkiye İstatistik Kurumu tarafından resmen açıklandı. Tüketici Fiyat Endeksi Ağustos 2023. Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, yıllık %58,94, aylık %9,09 oldu. TÜFE'deki 2003 eşittir 100 değişim 2023 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre %9,09, bir önceki yılın Aralık ayına göre %43,06, bir önceki yılın aynı ayına göre %58,94 ve 12 aylık ortalamalara göre %56,28 olarak gerçekleşti. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup %24,97 ile konut oldu. Buna karşılık, bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %89,31 ile lokanta ve oteller oldu. Ana harcama grupları itibarıyla 2023 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre en az artış gösteren ana grup %3,11 ile eğitim oldu. Buna karşılık, 2023 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %16,61 ile ulaştırma oldu. Ana harcama gruplarına göre endeksler, ağırlıklar ve değişim oranları ek tablo -1'dedir. Endekste kapsanan 143 temel başlıktan, amaca göre bireysel tüketim sınıflaması COICOP5, L düzey, 2023 yılı Ağustos ayı itibarıyla, bir temel başlığın endeksinde düşüş gerçekleşirken, 4 temel başlığın endeksinde değişim olmadı, 138 temel başlığın endeksinde ise artış gerçekleşti. Özel kapsamlı TÜFE göstergesi, B, yıllık %63,52, aylık %9,32 oldu. İşlenmemiş gıda ürünleri, enerji, alkollü içkiler ve tütün ile altın hariç TÜFE'deki değişim, 2023 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre %9,32, bir önceki yılın Aralık ayına göre %47,21, bir önceki yılın aynı ayına göre %63,52 ve 12 aylık ortalamalara göre %57,77 olarak gerçekleşti. Yurt içi üretici fiyat endeksi Ağustos 2023. Yurt içi üretici fiyat endeksi, YÜFE, yıllık %49,41, aylık %5,89 arttı. YÜFE, 2003 eşittir 100, 2023 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre %5,89, bir önceki yılın Aralık ayına göre %31,59, bir önceki yılın aynı ayına göre %49,41 ve 12 aylık ortalamalara göre V71,97 artış gösterdi. Sanayinin 4 ana sektöründen imalat endeksi yıllık %54,41 arttı. Sanayinin 4 sektörünün yıllık değişimleri, madencilik ve taş ocakçılığında %66,42 artış, imalatta %54,41 artış, elektrik, gaz üretimi ve dağıtımında %8,21 azalış ve su temininde %67,09 artış olarak gerçekleşti. Ana sanayi gruplarının yıllık değişimleri, ara malında %46,41, dayanıklı tüketim malında %61,05, dayanıksız tüketim malında %66,46, enerjide %20,70 ve sermaye malında %64,88 artış olarak gerçekleşti. Sanayinin 4 ana sektöründen imalat endeksi aylık %5,41 arttı. Sanayinin 4 sektörünün aylık değişimleri, madencilik ve taş ocakçılığında %9,99, imalatta %5,41, elektrik, gaz üretimi ve dağıtımında %10,16 ve su temininde %6,88 artış olarak gerçekleşti. Ana sanayi gruplarının aylık değişimleri, ara malında %3,83, dayanıklı tüketim malında %8,74, dayanıksız tüketim malında %5,67, enerjide %14,27 ve sermaye malında %4,04 artış olarak gerçekleşti. Yıllık YÜFE'ye göre 12 alt sektör daha düşük, 17 alt sektör daha yüksek değişim gösterdi.
Yıllık azalış gösteren tek alt sektör %8,21 ile elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme oldu. Buna karşılık temel eczacılık ürünleri ve müstahzarları %99,44, diğer madencilik ve taş ocakçılığı ürünleri %91,41, içecekler %81,79 ile endekslerin en fazla arttığı alt sektörler oldu. Aylık İÜF'ye göre 19 alt sektör daha düşük, 10 alt sektör daha yüksek değişim gösterdi. Aylık en düşük artış, %1,06 ile tütün ürünleri, %1,39 ile ana metaller, %1,79 ile metal cevherleri alt sektörlerinde gerçekleşti.